32 farz nedir? 6 imanın şartları, 5 İslam'ın şartları, 12 namazın farzları, 4 abdestin farzları, 3 guslün farzları, 1 teyemmümün farzı. İmanın şartları, Allah'ın birliğine inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret hayatına inanmak, kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. İslam'ın şartları, kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Namazın farzları, dışındaki farzları, hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet, içindeki farzları, iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahire. Abdestin farzları, yüzünü yıkamak, ellerini dirsekleriyle beraber yıkamak, başının dörtte birini meshetmek, ayaklarını topuklarıyla beraber yıkamak. Guslün farzları, ağzına su vermek, burnuna su vermek, bütün bedenini yıkamak. Teyemmümün farzları, niyet ederek iki elin içini temiz toprağa sürüp, yüzün tamamını mesh etmek. Tekrar elleri temiz toprağa vurup, önce sağ ve sonra sol kolu mesh etmek.